iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonunun ilk haftası ve ilk maçı Pazarspor'la.
Evet.
Duygularınızı bir alabilir miyiz? Sezon ilk haftası.
Evet. Geçen yıl üçüncü lige çıktık. Biliyorsun çok iyi bir mücadeleden sonra ligi ortalarda bitirdik. Bu senede ben başkan olduğumdan bugüne hiçbir yıl, iki yıl üst üste aynı ligde kalmadım. Bu senede nasip olursa hedefimiz tabii ipi göğüslemek, centilmence bir mücadele olmasını. iki bin, iki bin yirmi, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş sezonunun özellikle üçüncü lig kulüpleri, hepsi dostlarımız, arkadaşlarımız hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yalnız şuradan e, biz camia olarak, Sinoplular olarak bu takıma sahip çıkılmasını, bu takımın yanında olması, işte burada gördüğünüz gibi tribünlerde maddi manevi destek olmalarını, bu takıma sahip çıkmalarını özellikle istirham ediyorum. Bu takım Sinoplu'nun takımı. Başka bir ilin, başka bir ilçenin takımı değil. Bunun için ben Sinoplu hemşerilerimin duyarlı olduğuna ve bu konuda özverili olduklarına inanıyorum. Ama bir başlangıç yapmalarını, bir başlangıç yapsalar bu takımın yeri Süper Lig. Ben bunu biliyorum. İnşallah hemşerilerimizden bu yeterli desteği görürsek hep birlikte Süper Lig'e, en basite birinci Lig'e çıkmak için yola çıktık. Bugün de ilk maçımıza çıkıyoruz. Ee, maalesef bunu demek zorundayım. bir milyonluk Küçükçekmece nüfusunun içinde bir stadımız yok. Stadımız olmadığı için de Arnavutköy stadında, Bolluca stadında maçlarımızı oynayacağız. Buradan Sayın Belediye Başkanıma, Sayın Kulüp Başkanıma ve bu konuda bize destek olan başta İstanbul Valimize ve Metin Kaptanoğlu'na sonsuz teşekkürlerimi buradan arz ediyorum. Allah nasip ederse onları mahcup etmeyeceğiz. Ligimiz ikinci lig olacak inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım, başarılar diliyoruz.
Rica ederim.